Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz dördüncü bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir üçgende benzerlik sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C ikizkenar dik üçgen, A B diktir A C, A E D açısı eşittir kırk beş derece, E C eşittir kök iki santimetre, A B eşittir A C eşittir üç santimetre olduğuna göre D B eşittir X kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi burada şekil A B C üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğuna göre bu kırk beş kırk beş doksan üçgenidir. Dolayısıyla buradaki B köşesi kırk beş derece, C köşesi de gördüğünüz gibi kırk beş derece olmuş oluyor. O zaman buradaki A E C üçgeninde örneğin ben buradaki açıya alfa dersem, E, bu üçgende iki iç bir dıştan kırk beş artı alfa olduğu için orası gördüğünüz gibi iki iç bir dıştan burası kırk beş artı alfa olmalı. Dolayısıyla buradaki D E B açısı da alfa olmuş oluyor. Daha sonra buradaki B D E üçgenine bakarsanız, e, buradaki B D E üçgeninde de bu kırk beş ile bu alfanın toplamı da gördüğünüz gibi buradaki açıya eşit. Yani burası da gördüğünüz gibi kırk beş artı alfa olmuş oldu. Daha sonra buradaki A D E üçgenine dikkat ederseniz A D E üçgeninde bu A köşesi ortak, yani D A E açısı. Örneğin ben buradaki açıya da beta dersem burada gördüğünüz A D E üçgeni ile, yani burada gördüğünüz A D E üçgeni ile buradaki A B E üçgenin tamamı aslında birbiriyle benzer oldu. Çünkü bakın burada beta var. Burada kırk beş derece var. Aynı şekilde burada kırk beş artı alfa var. Yine benzer şekilde tüm şekle bakarsak beta var, kırk beş artı alfa var, kırk beş var. Yani bütün açılar aynı olduğuna göre bu üçgenler birbiriyle benzer olmuş oldu. E, buradaki benzerliği kullanabilmek için kenarları bulmam gerekiyor. O yüzden buradaki kök iki ile üçü kullanabilmem lazım. O yüzden ben burada kırk beş derecenin karşısına dik indireceğim. Yani ben bu üçgende kırk beş derecenin karşısına buradan dik indirirsem, dikmenin ayağına da H dediğimde buradaki üçgen gördüğünüz gibi kırk beş kırk beş doksan üçgeni olmuş oluyor. E kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre, yani buradaki üçgene göre doksanın karşısı kök iki ise kenarlar gördüğünüz gibi bir bir olur. Aynı şekilde buradaki uzunluk da A H uzunluğuna gördüğünüz gibi iki kalmış oluyor. E bu dik üçgende de bir iki kök beş üçgeninden, yani özel üçgenden ya da Pisagor yaparak da bulursunuz. Şu uzunluk gördüğünüz gibi kök beş olmuş oluyor. Daha sonra A B C üçgeni ikizkenar olduğuna göre burası üç olduğu için A B uzunluğu da üç olmalı. Dolayısıyla A D uzunluğu da üç eksi x olmuş oluyor. Şimdi artık benzerliği kullanabiliriz. Yani A D E üçgeni ile A B E üçgeninin benzerliğini kullanırsam şu şekilde oluyor. A D E üçgeni benzerdi A E, E B üçgeni ile. E, bu üçgenlerin benzerliğinden bakın burada kırk beş derecenin karşısında üç eksi x var. Yeşille gösterdiğimiz üçgende A D E üçgeninde kırk beşin karşısı üç eksi x. A B E üçgeninde kırk beş derecenin karşısına bakarsanız gördüğünüz gibi kök beştir. Aynı şekilde devam edersem buradaki üçgende yine kırk beş artı alfanın karşısında gördüğünüz gibi yine kök beş var.
Kök beş bölü büyük üçgende yani A B E üçgeninde kırk beş artı alfanın karşısında toplam gördüğünüz gibi üç var. E buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız e, üç çarpı üç eksi x'ten dağıttığınız zaman orası dokuz eksi üç x oluyor. Kök beş çarpı kök beşin çarpımı beştir. E buradan ifadeyi çekersem üç x eşittir dört olur. X de buradan gördüğünüz gibi dört bölü üç olarak gelmiş oldu. Cevabımız da B seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.